Bu yaz başında açtığım Farmasi Kariyer ve Eğitim Merkezi'nde sizlere hizmet vermek için e, son hızla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Beşiktaş'taki yerimizde ürün eğitimleri, liderlik eğitimleri, e, bütün hepsi veriliyor. E, sosyal medya eğitimleri, sosyal medya hesaplarınızı nasıl kullanacaksınız etkili olarak, bunlar da eğitim veriliyor. Ve e, hep hepimiz sizin için çalışıyoruz. Sizin sağlığınız için, sizin daha iyi olmanız için çalışıyoruz. Farmasi ailesi olarak e, ürünlerimiz, kahvelerimiz gerek hindibalı olsun, gerek kolajenli olsun, e, sağlıklı ve e, e, kilo kontrolüne da yardımcı aynı zamanda. Farmasiyi sadece kozmetik olarak düşünmeyin. Şampuan, ev temizliği, kişisel bakım hepsi var. Sizlere yakında bu hafta yani ürünlerden ve başlangıç paketlerimizden, teşviklerden, kazanç planlarından, kendinize ve ailenize nasıl sağlık katacağınızdan ve dilerseniz bu işten nasıl para kazanıp hayallerinize kavuşacağınızdan bahsediyor olacağım. Beni takip etmeye devam edin.